The Beast Guy.
Selamlar.
Aleykümselam. Durum güncellemesi. Şu an Serhat, A K A kameramanım, yakın dostlarımdan. Ben, kendimin en yakın dostu ve Arda, on sekiz yaşında öğrenci. Şu an squat atıyor.
Bir lira çıkar.
Serhat şu an deadlift atıyor. Benim de deadlift ve bench var. İlk haftalardayım. Serhat deload verdi. Deadlift'i kaçtı? yüz doksandı. Bu deload'da iki yüz on, iki yüz yirmi, hatta muhtemelen iki yüz yirmi atacak diye düşünüyoruz.
iki yüz yirmi var ya. Tabii şu an
Şu an yüz altmış beş kilo ile bir back off seti var. Muhtemelen o yüzden. Rutinin dışına çıkmak insanları şey yapıyor ki yarışmada benim o yüzden öyle şey yapmıştı mesela. Etkileyenlerden, etkileyen faktörlerden bir tanesi.
Maalesef.
Ama bu adamı, bu adamı hiçbir şey etkilemiyor.
Tabii.
Akşam patates kızartması da yese, biftek de yese, <laughs> pilav da yese, makarna da yese, kafein alsa da almasa da hiçbir şey fark etmiyor.
Oğlum engelleyen tek şey burası.
Değil mi? Aynen. Bence de öyle.
Engelleyen tek şey kafa.
Aynen öyle.
Ben dün akşam uyuyamadım. Yarın P R alacağım diye, sen hesap et. O yüzden bugün ne yapıyoruz?
Ben de
Minimum iki yüz altmış.
aynen. iki yüz altmış kilo squat.
Başka olur yok.
Şu an sürpriz oldu yani.
uyumadığına değsin.
Tamamen altmışın hissiyatına göre. altmışı kesin alacağım ama. Ondan eminim.
Sen biraz uzun dinlendin galiba. Hep subject. Burada konu ben olurum ama evet.
Kanalı devraldım ben.
Bugün biraz da etrafımdakileri çekmeye karar verdim. Benim de idmanım var. Ancak burada her zaman ana konu ben değilim. Benden daha önemli olaylar dönüyor şu an ve onları kamera altına almam gerekiyor. Sen patlamaya yakınsın. Sen bugün squat'ta patlayacaksın abi.
Evet. Pazartesi de deadlift alacağız.
Pazartesi de deadlift max alacak. O da kaç kilo abi söyle?
üç yüz on.
üç yüz on kilo.
Tahminimce üç yüz on.
Evet. Yaş on sekiz. Arda Koçer. Ben ona A K A Junior Cenk Koçak demeyi tercih ediyorum.
Estağfurullah.
Ama kendisi iltifatları kabul etmiyor fazla.
Günün birinde
Sadece kulaklığını takıyor, geliyor, yapması gerekeni yapıyor ve gidiyor. Daha yeni koçluk almaya başladı.
Düşünmüyor, kaldırıyor, gidiyor.
Evet.
icraate geleceksin oğlum.
İcraat.
Sosyalleşmeye başka yere gidersin.
Aynen öyle.
Sihirbaz gibi kaybedeceğim abi.
<laughs> Sen de TikTok'ta yaşıyorsun dostum.
Vazgeçtikleri, <laughs> başardıkları.
<laughs> Çok kaydırıyor musun hocam TikTok'ta?
TikTok'ta değil, Instagram'da çok kaybettim.
Instagram'da ben de çok kaydırıyorum. Yaş on sekiz.
Hadi lan.
Yemin ederim.
Şaka yapıyorum.
Yemin ederim. Şu an yeni junior oldu.
Benim şeyi o zaman.
Değil mi kanka? <laughs> Sen de. Çık. Oğlum ya. İnanılmaz bir adam bu ya.
Çok güçlü, yemin ediyorum. Senin memleket neresi bu arada?
Kanka bir şey soracağım. Kaç atacaksın şimdi?
elli ile vakit kaybetmiyorum. altmışa zıplayacağım.
altmış atacaksın. Daha arttırma ihtimalin var mı peki duruma göre?
Var.
Bu peki senin için R P kaçtı? Ben dışarıdan izleyen biri olarak yedi ile sekiz arası bir şey derdim. yedi buçuk belki sekiz.
O kadar hissettirmedi bana.
Harbi mi lan?
O kadar hissettirmedi.
Daha mı hafifti?
Hafif hissettirdi.
Ben de yapamıyorum onu ya. Bozuluyor bak.
Ağırlığını tak.
iki yüz altmış geliyor şu an.
Şu an iki yüz altmış.
Ya alacağız ya alacağız.
Çıkarsa bir üstüne deneyecek misin?
Ya R P'ye göre.
Yaparken böyle tabii bunun bir tık daha altını çalışırken o zaman böyle daha hani şey olan, daha amatör olanlar böyle gelip izliyordu ya.
Aynen.
Tuhaf karşılıyordum ya amına koyayım hani bu kadar bir şey yok falan filan böyle.
Evet.
Ben box alıp geleyim.
Huylanıyordum da yalan yok, utanıyordum da o zamanlar falan.
Benim hoşuma gidiyor genelde.
Şu an böyle anlıyorum onu, dışarıdan izlemek bambaşka. Çünkü sen bu stresi çekmiyorsun ya şu an.
Evet evet.
Hani tuzun kuru hesabı.
Aynen. Aslında şey gibi böyle bir dokümenteri izliyormuş gibi böyle bir belgesel yani, aynen.
Aynen, aynen o hissi veriyor. Ama onu o bedeli ödemek olan kişi olmak yani ba- bayağı zormuş yani. Şu an onu his anlıyorum yani.
Sonra dedim ki ulan ben demek ki squat, squat build bir adamım, güçlü yönüm falan.
Aynen.
Kaldı orada ama.
Hep değişiyordu biliyor musun bende de.
Kaldı ve bench birden uçtu sonra. Deadlift sakatlık bilmem ne, daha yavaş ilerledi. Bench uçtu, bu gitmedi falan. Öyle.
Evet. Başlıyoruz. <laughs> Oğlum.
What the fuck?
sekiz sekiz buçuk falan R P var.
Evet. İnanılmaz.
iki yüz yetmiş gelir bugün değil mi mesela?
Bu, bu bence dokuz mu?
sekiz.
sekiz buçuk, sekiz değil mi?
sekiz mi?
sekiz falan. Daha çıkmayacağım.
Arttır, arttırmayacağım mı?
Bırakacağım.
Kemer de kullanmıyor.
Ya yıllarca emek ver, adam on sekiz yaşında lan.
Kemer yok değil mi şu an?
Daha dün doğdu. İşte genetik kanka.
Ya baba çok iyi bir şey ya. Bir de şeyi anlamıyorum bak, bizim dönemde de hiç yapıyorduk ama yine on sekiz yaşında böyle adamlar olmuyordu. Biz de geç geldik bakma.
Bize de mesela yirmide yirmi birde diyorlardı ya, nasıl böyle gene <laughs> yirmisi yirmi birsin amına koyayım.
Kaçlısın sen?
O gitgide düşüyor, ben iki bin bir.
Yaşıtız.
yirmi dört olacağım.
Bu adam doksan sekizli.
Aram beş yaş var aramızda.
doksan sekizliyim oğlum ben. Oğlum baksana beş yaş aramızda, böyle bir şey mümkün mü lan?
Altılıyım oğlum ben.
Oğlum bu adam benden büyük duruyor amına koyayım.
iki bin altı.
iki bin altılı mı? O adam kardeşimle eşit lan. Ben kardeşime çocuk olarak bakıyorum.
Kanka.
<laughs> Adam aynı yaş. Hiç normal zamanda falan.
Hayır. Dizlerim hiç ağrımıyor.
Kaval kemikleri vesaire.
Hiç ağrımıyor. Hiç ağrı çekmiyor.
Adam sıfır ekipman. Sadece düz bir ayakkabısı var ve kulaklığı.
O da denedi.
Ve bugün biraz daha ağırlık yapan bir mikrofon taktım ona.
Ben üç dört santim daha uzayacağını düşünüyorum bu arada kanka.
Onunla birlikte.
iki kilo geçme ihtimali var da böyle böyle olur amına koyayım.
Yani. Edi Ediol beş yüz kiloya atarken yüz doksan kiloydu.
Şey işte kanka. Makine Talha. En, en büyük örneği o yani.
Bugün zaman ay yüz otuz kilo o adam nasıl yani şey gibi geziyor kanka.
Evet.
Ediol en basitinden adam rekoru kırarken yüz doksan kiloydu adam.
İşte kale gibi geziyor kanka. Şey var, Clash of Clans'ta Barbar Kral var ya. <laughs> Öyle.
<laughs> Adamın onlar böyle ya. Soba borusu gibi hiçbir detay yok aslında. Şöyle duruyor.
Ciddi diyorum bak. Ağırlığı indiriyorum ya, bu kiloda bile ağrı yapıyor şu an.
Amına koyayım, mouse'a niye yumruk atıyorsun ya? Ya inanılmaz bir adam gerçekten ya. Adama sekiz haftalık on haftalık blok hazırlıyoruz. Bench'i deadlift artsın diye mouse'a yumruk atıyor. Her şey bitti şimdi. Hayat bitti. <laughs> İnanılmaz.
Yarışmadan döndük. İkinci hafta, bloğun ikinci haftası. Bu sefer on altı haftalık bir blok hazırladım. İşler oldukça ciddi. Net bir çıktı alacağız. Özellikle squat'ta. Tatminlik sıfır olmaması doğal. İstediğimiz performansı gösteremedik. Gösterseydik yine sıfır. Bu yüzden buradayız. Hafif kilolarla takılıyoruz. Tekniğimiz üzerine çalışıyoruz. Squat'ta low bar'a geçtim. Deadlift'te daha çok kafada bitirdim. Bench'te de pause'ları ciddiye almaya başladım. Çok hafif kilolar. on altı haftanın getirdiği bir şeyle zaten programla. Yavaş yavaş yükleme olacak. Olduğunda da on altı haftanın sonunda kesin bir çıktı almayı düşünüyorum. Alacağım da ee, programı eksiksiz bir şekilde uygulayarak. Matematik en başında. Yarışma bize farkındalık kattı. Farkındalık kazandırdı. Eksiklerimizi görmemizi sağladı. Çok eksiğimiz olduğunu gördük zaten aslında. Ve bunların üzerine yoğunlaşıyoruz. Kilolar hafif olduğu için seyir zevki nasıl olur bilmiyorum ama yine çok ciddi bir şekilde kilolar ağırmış gibi odaklanıp yapmamız gerekeni yaptığımız günlerden bir gün. Nasıl, güzel konuştum mu?
Batı yavrum.
Yağ, vücuduna yağ sokmadan için hormon dengesi de şaşıyor.
Mesela
Yağlar hormon düzenleyici ya.
Mesela Ronnie Coleman'ın yarışma döneminde sakatlanması gayet olağan bir şeydir mesela. Çünkü adamın yağ oranı sıfır otuz üçtü ama.
Ya kanka o biraz şey ya hani e, sıfır.
Ya velev ki örnek veriyorum yani.
Ha. Evet evet. Ya iyi bir örnek evet ama sıfır otuz üç biraz şey yani. Öyle bir şey yok.
Örnek veriyorum kardeşim.
Bence yoktur yani öyle bir şey.
Olabilir. Adam genetik olarak mükemmel.
Tamam da hani kanıta dayalı bir şey değil. Adamın söylediği o.
Kanka amına koyayım, on sekiz yaşında böyle biri olabilir miydi? Düşünür müydün amına koyayım?
Yok olamaz. O da olamaz. Bu da, bu da hayal ürünü amına koyayım. Bu da hayal ürünü.
Ya böyle birini hayal edebilir miydin on sekiz yaşında amına koyayım?
Hayal ürünü lavuk.
Artık bence idman videosundan çok o mesela diyelim yarışma günü oturup konuşuyorsun da.
Güzeldi ama imkanımız çerçevesinde. Keşke sürekli öyle şeyler yapsak. Keşke dışarıda videolar falan çeksem. Çok güzel olur. Ama maalesef.
Çünkü öyle daha çok sarıyor.
Biliyorum. Çok güzel zaten. Ben de çok keyif alıyorum öyle yapmaktan. Hadi gel mangala gidelim falan deyip agalarla mangal, onu çekmek falan. Ben de istiyorum. İmkan var mı? Yok. O yüzden buradayız. <sighs> Ya hayatımda ne yapıyorsam, ne yapıyorsam hayatımda onu göster onu stream ediyorum. Onu gösteriyorum. O yüzden şeyde var ya, San Andreas'te C J'nin konuşma hareketi.
Elleri böyle.
Ha. Bench atmaya geldik. Bugün bench atıyoruz.
Şey dansını yap. Biliyor musun?
Ne ha?
Biliyorsun değil mi onun dansını?
Yok bilmiyorum. Tony, Tony Miguere. Tony Miguere.
Neydi mi?
doksan.
Ha.
Ne doksan yedisi lan?
Pardon. Ha iki buçuk takacağım.
Adam iki plakanın altına o kadar uzun zamandır düşmüyor ki. Çünkü Gökberk Coaching. O sebepten dolayı hesaplam hesaplayamıyor artık. Beynini kullanması lazım. Tercih etmiyor.
Asıl güç ağırlıkları yerine koymaktır bence. Bu da böyle bir
Aynen. Aynen öyle. Dinleyin bu adamı.
arasına da sakatlanacaksın oğlum şimdi.
Yok yok. Bu kiloda kim sakatlanmış ya? Doğru gerçi. Olsun, ben sakatlanmam. Benim ham maddem kaliteli dostum. Mamül. Mamül iyi yani. Senin kadar iyi değil ama. Kaç tekrar? on tekrar.
Ne bileyim.
on tekrar.
Ben öyle dedim.
Atayım da bitsin.
Geçen videolarda dedim ki iki plakanın altına düşmüyorum artık. Hedefimi, hayalimi gerçekleştirdim. Bu ne amına? Küçümsemiyorum. Zamanında salonda bir yirmi beş plakalar vardı. Şu an yok. Böyle yirmi, on, beş, iki buçuk, bir yirmi beş bütün plakaları diziyordum. Bana gülen insanlar vardı. Amına koyayım onu yapacağın iki plaka taksan. Ben belki de o bir yirmi beşleri kullandım ve doksan yedi buçuk kilo attım diye şu an böyleyim. İşte nasıl buraya geldiğini değil, direkt neticesine odaklanıyor insanlar. Tavuktan zehirlendim. Hatta zehirleneceğimi bile bile tavuğu yedim. Kokuyordu, çok kötüydü. Çantamda kalmıştı.
Hatırlıyorum lan ben.
Yedim, zehirlendim. Yani ishal oldum. Kusmamak için dua ettim ki şeyler, nutrition'lar gitmesin diye.
Proteinler gitmesin amına koyayım.
Abi bir Türk sporcunun haller ya.
Biliyordum yani ama başka yiyecek bir şeyim yoktu.
Kustuğunu yeseydin.
Ha?
Kustuğunu yeseydin.
Evet, kaşıkla böyle abi.
İğrençleşme ya.
Nokta com çalışmayı bıraktım.
Close grip bench'te çok güzel sırtını sıkıyorsun. This kind of volume of training absolutely transform your body. <laughs> Optimus Prime. Ben de düşük yağ oranlarına düşmek istiyorum. Sonra dolaptaki pastırma ve beyaz peynir yüzüme gülümsüyor ve diyor ki beni ekmeğin arasına koy.
Ve Sarella.
Sa- şey,
Sarella mı? Sarella.
Harbi mükemmel.
fın... Yok lan, Nutella ile birlikte gitmez ki onlar. Fıstık ezmesi sürüyorum bir de.
Mükemmel bir zevk.
Eskiden kamerayı ilk koyduğumda <clears throat> konuşurken kamerayla insanlar bakıyordu böyle. Çok utanıyordum. Cümleyi yarıda bırakıp bench'e devam ediyordum falan. Onları görmediniz siz çünkü koymadım yani. <laughs> O kamera karşısında konuşma yeteneği, yetenek de değil aslında, beceri.
Zamanla kazanılabilen bir şey.
Aynen. Bir süre sonra unlock oluyor. O yüzden ilk yüklediğim videoları sildim.
Yok yok silmedim. Şey var ilk. iki yüz kırk kilo deadlift atmak var. Şurada çektim. Galiba altıma sıçtım diyorum, öyle kapanıyor video. Şöyle konuşuyorum bak. Evet, yıllarca şey diyorum, evet yıllarca bu an için çalıştım falan. Böyle sesim böyle daha yüksek konuşamıyorum çünkü insanlar bana bakar diye bir utanma var böyle.
Hatırlayamıyorum onu.
O videoyu izledin mi? Evet.
Look what they have done to you. Look how they changed everything. They drained you.